Bugün sizlerle arabalarımı tanıtacağım. Şöyle bir araba arkadaşlar. Bunu böyle aldık. Arkası şöyledir. Şöyle filan şey vardır. Bunun kumandaları da vardı büyük. Ben bundan tercih ettim. Bu ama şunlarla satılıyordu, bekleyin. Bunu gördünüz, böyle filan tanıttım. Şurada bir tane şeyi var böyle filan. Şurada da şöyle bir şey var. Arkadaşlar arkasında da siyah şey var, paneli. Böyle arabamız siyah yeşildir. Şimdi timsah arabamıza geçiyoruz. Timsah arabamız budur arkadaşlar. Çok güzel bir, yeni aldık bunları. Böyle gidiyor filan böyle. Çok güzeldir. Böyle timsah gibidir arkadaşlar. Oyuncak timsah gibidir şöyle. Şimdi de sizlerle diğer arabamı tanıtacağız. Bekleyin arkadaşlar. Bu bir çekici arabası. Çekici arabasını tanıttık. Bunu geçen sene almıştık. Çok güzel bir arabadır. Şöyle şöyle döndüreyim hemen. Eski bir model bir arabadır. Biz bunu babamın küçüklüğünden beri kalmalıdır. Bunu vitrinden aldım. Böyle bir şey. Şimdi A T V alacağım arkadaşlar. A T V'miz şu şöyle filan. Böyle şey var. Sibop paneli. Süspansiyonlu böyle filan, süspansiyonlu. Bebeğinizi buraya oturtturup kızlar için, şaka şaka, erkekler var ya, erkekler. Erkeklerin kardeşi varsa kardeşinizi buna verebilirsiniz. Ayaklarınızı oturtturabilir böyle. Oturtturur böyle, sürer filan. Evet. Şimdi benim beş kişilik arabama geçiyoruz. Otobüsüme. Şurada bir otobüstür. Bu Volkswagen'dir. Çok güzeldir. Kapıları açılıyordur şöyle. Böyle açılıyor. Şuradan içine şöyle bindik. Aa, ben Antalya'ya gideceğim. Tamam. Diğer arabamız geliyor. Arkadaşlar bu da bir çekicidir. Bu şöyle, bunun kancası vardır. Bununla ben arabalarımı çektim, götürdüm filan. Öyle şeyler çok yaptım. Şimdi göstereyim isterseniz size nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor.
Bekleyin. Arkadaşlar, bakın, bu böyle. Arkada arabası, arabalar böyle filan gidiyor. Şöyle, evet arkadaşlar, böyle. Şimdi de bu Bugatti'mizi tanıtalım. Bu Bugatti. Bugatti bu. Ay, Bugatti diyorum. Bu Ferrari yarış arabası yani. Buna biz çok pahalıya almıştık eskiden. Bu böyle paslanır demirdi. Bu böyle çok pahalıydı bu. Biz bunu beş sene önce almıştık babamla. Babamla bunu beş sene önce on liraya almıştık. Şimdi de gördüm. Ay, on beş liraya almıştık. Şimdi gördüm bu arabanın aynısı yirmi lira. yirmi lira şu küçük arabaya. Şaka la, şaka şaka. yirmi beş lira. beş lira da on lira altmış beş senede. Şöyle filan. Şuraya şöyle filan. Yarış arabası. Şimdi en sevdiğim arabalardan birine geçiyoruz. Şu. Böyle bu Bugatti çok güzeldir. Sapsarı bir mavi. Bakın.